Haydi oğlum lan. Haydi oğlum. Haydi oğlum lan.
Yeni yeni alışıyor.
İşte bak ne dedim, bu köpek adama çöküyor. Gördün değil mi? Ama ben yanında böyle şey yaparsam bir şey yapmıyor işte. Bu köpekte de öyle bir ahlak var.
Alışıyor.
Haydi oğlum lan. Haydi oğlum. Haydi oğlum lan. Ha bu Hüseyin deli bir köpek ya. Hal ve hareketler aynı dedesi gibi.
Aynen öyle.
Abi yok yok, bu köpekte yani var bir şeyler ya. Bu köpeğin hareketleri aynı Tatar. Aynı Karo. Çünkü arkadaşlar Hüseyin'in dişisi de kızanı yakın. Onu tekrardan Yaman'la eşleştireceğiz inşallah.
Kanaması olmuş.
Olmuş değil mi? Yakın yani kızanı. Yaman da artık gel oğlum. Ayağını kaldırarak işiyor. Tuvaletini yapıyor. Haydi oğlum lan. Senin erkek olsaydı bunu var ya şimdiye.
İkisinden biri ölmesi lazım.
Yani bu knockout.
Hayvan çok zayıfladı ya.
Ama şey normal. Bak bu da öyleydi. Bu bak bu sen dedin ki bu 10 kilo 10 güne kadar kilosunu alır dedin. Tanıyamam dedin. Bunun da aynı kemikleri sayılıyor çünkü yaz ayında abi istediğin kadar bak hayvan yemek istemiyor.
Ya bir de sen biliyorsun ben buna mecbur iğne vurmak zorunda kaldım.
Aynen arkadaşlar, bu dişiyi kaç kere Yaman'la eşleştirdik. Büyük Yaman'la. Tutmadı. Veteriner tavsiyesiyle kızan iğnesi vurduk. O da hayvanla ters etki yaptı.
Bir de zayıflamasının nedeni ondan. Ama Hüseyin abi yaz ayında yok. Köpekler zayıflıyor. Bunu kim ne derse desin.
Zaten.
Ben bu köpeği abi şimdi bir mama, bizim o mama kaplarını biliyorum büyük.
Aynen.
Dolduruyorum. Ya bir geliyorum 10 dakika sonra mama bitmiş. Ama abi yaz ayında ben onu mamayı önüne bırakıyorum. 2-3 gün mama önünde duruyor. Yemiyor hayvan.
Değil mi?
Şimdi ben bile şimdi Hüseyin ben bile yazın nasıl olsa yani dışarı çıkıyorum. Sıcağın altında bir şey yesim gelmiyor.
Aynen öyle.
Şu tarafa mı inek? Yoksa karşıdan mı? Sen nasıl diyorsun? Sen biliyorsun buradan.
Buradan gidemek de.
Karşı ne taraftan?
Karşıdan böyle mi gidelim?
He öyle yapak.
İneklere çöker mi bunlar?
Hangisi?
Hayır.
Valla benimki ineklere suyun içine falan girdirdik ya. Seninki bir şey yapmıyor değil mi?
Yani tutarım yaptım. İstersen böyle gideriz, istersen nasıl yapıyorsan.
Yok ya bu taraf daha iyi duruyor.
Şirket bunun kardeşi de orada.
Bunun kardeşi orada mı? He dönüşte.
Akşam bakarız ya.
Dönüşte ona da bir.
Olsun.
Arkadaşlar bu köyde Bilal abiye vermiştik. Yaman'ın Tatarlı olma kız kardeşi yani yuva kardeşi. Bak Hüseyin adama nasıl şey yapıyor görüyorsun değil mi? Ha, sen kendi gözlerine görüyorsun. Orada adam var.
Adamcılık var şirket.
Var abi bu köpek de var.
Sen bunda var.
Bak şimdi sana bir şey yapmadan şey yapma. Bu köpek adama saldırıyor.
Şirket bunda evin bahçesinde var. Bak şu an gene hafiften yapıyor. Ama evin bahçesinde olsa koymaz.
Abi senin köpeğin adama saldırıyor. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum. Sende var bir şeyler.
Bende var aynen öyle.
Senin yetiştirdiğin köpeklerin hepsi adama saldırıyor.
Aynen öyle.
Gel. Bakın ayağını kaldırıyor. Bir de deşinmem mi olam Yaman.
O da yakın.
Ama enikken deşindi bir kere. Yaptı. Emin abinin Yaman'ını normalde deşinmiyordu. <laughs> Bir şeye getirdik. Baraşa getirdik. Köpek deşinmeye başladı hala ama şimdi deşiniyor.
Geçiyor şirket.
Ama abi deşinmesi de güzel bir şey ya.
Güzel tabii ki de. Bak bu köpek şu an herhalde 20 aylık falan. Yani öyle çok değil. Binde bir bu da değişiyor da daha binde bir.
Abi bu köpek ayağını kaldırarak, dişi köpek yani ayağını kaldırarak tuvaletini yapıyor. Aynı kraliçe de öyle.
Ya dün işte gittim mi?
Abi bunu ne yapıyor biliyor musun? Bunu erkek köpek yapıyor işte.
Aynen öyle.
Bunu ben bak görüyor musun? İkisi de bunların var ya, bıraksak o inekleri paramparça eder.
Aynen öyle. Bu çöküyor şirket. Koyun, inek.
Çöker abi.
Hiç sesini çıkartmadan gidiyor direkt saldırıyor.
Ha bunlar. Hadi oğlum. Bunlar içinde büyüsün bir şey yapmazlar.
Aynen öyle ama
Bize çökerler ama abi yok yok.
Şirket bu gene burada görüyordu da. Gene de çöküyor ya.
Çöker abi çöker. Çünkü tam içinde yetişmeyen. Baksana ama süper ikili olurlar ha.
Ya şirket bu hayvan bir bu kadar dahaydı sen bilirsin.
Hey oğlum lan.
Ne hale geldi.
He?
Bu hayvan bir bu kadar dahaydı.
Abi bak diyorum ya. Köpek zayıf olursa kendini çok göstermez. Ben bu köpeği kışın gördüm. Annesinden iki katı var herhalde bu köpek ya.
Videonun kapak fotoğrafı olarak da bunun kışınki halini koy.
Bunun aynen kışınki halini bırakayım. Kapak fotoğrafı. Abi ben bunun hatta bizzat arkadaşlar söylüyorum. Videonun kapak fotoğrafını bununki ben kışın çekmiştim. O fotoğrafı bırakacağım. Şok olursunuz, tanıyamazsınız. Çünkü bunun iki hali.
Yaman'ın şu anki halinden çok kalın.
Abi çok kalın ya. Yani köpek çok güzel bir köpek arkadaşlar. Ama bu köpek bir tutsun Yaman'la eşleştirdiğimizde abi dünyada belki Yaman'ın en güzel yavruları bu köpekten elde edilir.
İşte bir yavrularını alsa.
Bu köpek çünkü çok güzel bir köpek ve çok güzel de atar. Ama sizin de bu köyün bir şeyi var. Daha yok.
Aynen öyle şirket. Bizim burada dağ yok. Düz ova.
Gel bunları bir su içecek işte. Şurada. Abi gel oğlum. Gel. Seninki gider mi?
Bu suyu hiç sevmiyor. Böyle içer de gene de içer.
Gir oğlum gir lan, ayaklarını soğusun gir. Gir.
Bu hayvanın bazını çok sıktık ya orada çökerken. Ondan susadı. Şirket böyle bu. Kızan olmuş mu? Kızan olduysa hemen giderdik.
Dur oğlum dur. Şurada diken var dur.
Bunların ikisini boş bıraksak acaba ne yaparlar?
Bu gider. Bu da onun peşine gider. Yakalayamaz.
Gider mi?
Bu gidiyor.
O zaman abi ikisini de boş bırakmayak biz.
Aynen öyle.
Gel. Gel oğlum.
Şirket bunun yuva kardeşini erkeği serbest bırakıyorduk. Gidiyordu. Ben uzaklaşınca çağırıyordum, gene geri geliyordu. Bu gelmiyor ya. Hiç lafını dinlemiyor.
Abi bu köpek, ben dedim ya videonun başında, bu köpek çok arsız bir köpek.
Aynen öyle. Çok dik başlı.
Bu köpeğe var ya,
Evet.
istediğin kadar böyle kız bağır.
Boş yani.
Boş anlamaz abi bu köpek. Köpekte var bir arsızlık.
Şirket bunlar yedi kardeşti. Doğduklarında. Kemiklerin içine girdik. Direkt kulaklarına eğdi geldi. Gel yani beni sevin diyor.
Bu değil mi?
Ay, çok hoşumuza gitti. Bir de erkeklerden iriydi bu.
Abi zaten dişiler her zaman erkeklerden ilk doğduğunda iri oluyor ama erkekler de 2 ay sonra dişilere fark ediyor.
Şirket.
Ama arkadaşlar ben de gördüm yani. Bu dişilerin arasında en güzel dişi buydu. Buna benzer. Bunun kadar değil ama buna benzer. Bir tane de Hüseyin Pelen abi de var. O da Tatar'la eşleştirmişti. Hüseyin de Yaman hastası olduğu için Yaman'la inşallah güzel güzel yavrularını besleyeceğiz. Ama abi köpek güzel bir köpek.
Ya köpek güzel de işte bir erkeklerini Yaman'dan bir elini alabilsem başka bir şey istemiyorum bundan. Ölene kadar durur.
Arkadaşlar Yaman değil mi? Yani bu Yaman değil, bizim çiftlikteki Yaman. İnşallah zamanı gelirse bununla da eşleştiririz Hüseyin ya.
Olur Şirket, yeter ki.
Yani yeter ki Hüseyin bir tutsun diyor arkadaşlar.
Yeter ki tutsun. Daha bu dişi şu anda şu hali 83-84 arasında geliyor.
Geliyor değil mi?
Yüksekliği. Yaman da 90 üstü bir köpek.
Ama abi sizin...
Tahminlerimize göre 1 metrelik enikler doğar diye tahmin ediyoruz. Tutarsa.
Abi Türkiye'de belki eşi benzer olmayan enikler olur.
Aynen öyle.
Ben bunu her zaman söylerim. Çünkü bu köpek çok güzel yavru atar.
Aynen öyle.
Hüseyin buralarda köpek oluyor mu?
Ümit olur.
Ha?
Binde bir.
Şunu bırakak o zaman ya. Bu zaten çok gitmez o öyle. Deli değil. O akıllı ona göre.
Bırak. Gideceği bir yerde yok.
Haydi oğlum Yaman. Haydi oğlum Yaman.
Bu gider ama bunu bıraksak var ya.
Hele ikisi bir olursa var ya. Arkadaşlar, videoyu çok uzatmayayım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Tekrardan hoşça kalın. Bir yeni videoda görüşmek üzere.